Ben beklentim.
Her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Ha, Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardınız? Google söyle lan, ne iş yapardın? Her şey legal ama.
Yarışçı olurdum ya. Drift.
Oğlum drift yine legal ki zaten yani. Yapılma yerleri belli. Belli yerlerde yine yapılıyor yani.
O zaman jigolo.
Gigolo mu olurdun legal olsaydı?
Evet.
<laughs> Ya sen git be amına koyayım bir attır gel de rahat rahat muhabbetimizi edelim ya. Böyle ilerleyemiyoruz yani, anladın mı? Konu hep oraya bağlanıyor çünkü. Hani bir rahatla gel, ona göre bir meslek seçimi yapalım seninle yani, anladın mı?
Ya başka illegal ne var ki?
Oğlum.
Çağrı Ergün.
Efendim.
Kontentler benim kontentlere geçilmiş. Hoş geldin kardeşim.
Oy, hırsız dedi sana Çağrı, hırsız dedi.
Hoş geldin. Hırsız Çağrı.
Hoş bulduk.
Hadi laf at, laf at, laf at. Sen de laf at bir şey de.
Ben ne diyeyim ki, senin seviyene inmeyeceğim.
Ya o bu triplere de girme işte ya.
Bir dakika dur.
Kanka ne yapıyorsun?
Heh.
Bana senin Discord'da katman üyesi bir şey varmış. Ondan versene. O çok önemliymiş bak. Herkes öyle diyor.
<laughs> Ya bu Alpi'ye verin amına koyayım. Ne lazımsa verin şuna, Discord'da admin yap ya bunu. <laughs> Yeter ya. Vallahi adminlik verin bu adama da rahatlayalım ya. <laughs> Allah Allah. Alp hallediyoruz onu. Katman neyi varmış bizim Discord'da onu da bilmiyor musun?
Katman üyesi de veremem abi.
Neden?
Hayda.
3 ay olması lazım. 1 ay ama.
Ha, 3 ay olması lazım ama 1 ay mı?
Aynen.
Aga be. Şimdi benim kafamı sikecek ama sen onu veremiyorsun. <laughs> Bu bende patlayacak yani, anladın mı?
Kumarhane açardım herhalde. Kumarhane açardım.
Niçin?
Her zaman masa kazanır sonuçta. Kaybetmezdim. Sürekli kazanırdım. Kazan kazan.
Ne koyardın?
İsmini win win. <laughs> Ya da Fenerbahçe koyardım.
Neden?
Yani şöyle bir şey. Türkiye'nin en köklü takımlarından biri ve en büyük takımı. Tabii.
Abi düşünsene, her şey serbest.
Evet.
Ne iş yapardın?
Ne iş yapardım? Cevapsız bırakayım.
Birazcık
Cevapsız bırakıyorum dedi. Nasıl bir plan, kafasında nasıl bir iş planı yaptıysa.
önce para lazım olacağından dolayı ilk önce insan kaçakçılığı.
Sen ne yapardın Çağrı?
Ben ne yapardım biliyor musun? Ama her şey legal mi?
Her şey legal kanka.
Öğretmen olurdum. <laughs>
<laughs> Ya. Kim izliyor seni? Bu yayın şu an kim izliyor kanka? Doğruyu söylesene.
Bilmiyorum ki kim izliyor. İzleyenleri selamlar.
Tanıdık biri izliyor herhalde.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Her şey legalse öğretmen olmak isterdim.
O annesi izliyor ya.
<laughs> Ama dershane öğretmen olmak isterdim. Dershane öğretmen, asistan, stajyer öğretmen olmak isterdim. Yani şey olurdum yani, anladın mı? Kütüphanede oturan öğrencilerin kütüphaneye geldikleri zamanlarında şu modelde olmak isterdim. Bak şu.
İşte çocuk gelecek. <clears throat> Hocam yapamadık falan filan. Gel bakalım. Beraber bakalım gel. Bir de beraber bakalım oluyor ya. <clears throat> Gel beraber bakalım. Şu. Bak X'i buradan aldık ve koyduk. Buradan da bir çizgi çıkarttım. Geri zekalı. Bunu yapamadın mı sen hakikaten? Heh. Hadi gel bakalım beraber. <laughs> Elif öğretmen. <laughs> Gerçekten o Elif öğretmen olmak isterdim ya.
Yapardım. Ondan sonra en sevdiğim şey kumar. Hiç oynamadım ama çok severim kumarı.
Ulan ne çok kumarcı var amına.
Ondan sonra kumar yapardım. Yani bir kumarhane açabilirdim o parayla.
TÜRKİYE'DE her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Söyleyemem.
Söyleyemem diyor.
Babam izliyor sonra. Ça ça.
Her şey legal olsaydım galiba bankada çalışırdım ya. Yani aynen. Çok büyük bir banka soygunu yapardım. Böyle.
Yani muhtemelen kenevir yetiştirmeyi isterdim. Çünkü ben faydalı bir şey olduğuna inanıyorum. İnsanlara da zararı yoktur. Bu bizim ülkemizin bilinçaltına yerleşmiş yanlış bir düşünce. Kağıt, ilaçların çoğu mesela bundan yapılıyor yurt dışı ülkelerinde. Bir de bu yurt dışı ülkelerinde aslında bazı büyük insanları etkilediği için yasaklanmış.
Abim öyle bir kenevir övüyor ki yani. <laughs> Meclise taşıyacak konuyu kafaya koymuş.
Sonradan bizim ülkeye yasak olarak. Bizim ülkede aslında bunun zaten serbest olması lazım. Yine de uyuşturucu zararlıdır. Kimse kullanmasın. Zararlı.
Türkiye.
Aa o ne lan hakikaten? Bir şey söyleyeceğim. Bu muhabirin şu parmağında oje yok. Neden? Batuhan sen bu kanalı çok izliyorsun. <laughs> Neden?
Ya ne bileyim amına koyayım. Nasıl bir soru kankam bu?
Hayır hayır sen bu kanala hakimsin. Bu parmağına niye? Bu tırnakta niye yok o oje?
Ne bileyim oğlum, belki birine sürmüştür, birine sürmemiştir yani. Öyle bir tarz
Hayır oğlum hepsine sürmüş ya. Hepsine sürmüş. Bir tek o tırnağında yok.
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum ki. Bunu bana niye soruyorsun? Ben mi sürüyorum ojeyi ya?
Ama sen bu kanalın her içeriğini izliyorsun artık. Öğren ya hangi günlerde sürülmüyor diye.
TÜRKİYE'DE her şey
Oğlum ben bu kanalda en çok abiyi gördüm ben. Daha ilk defa sen sürünce gördüm yani.
<clears throat> Takma tırnağa düşmüş. Şimdi insanlar Mert Bey, insanlar öyle takma tırnak takıyor. Efendime söyleyeyim falan diye böyle ithamlarda bulunuyor.
Legal olsaydı ne iş yapardınız?
Vallahi kara para falan hepsine girerdim.
Kesinlikle hırsızlık.
Yani
Baba nasıl eğleniyor?
Hepsine büyük ihtimal.
Prodüksiyonlu şaka var burada.
Genel evi açardım.
Yapıyorlar arada.
<laughs> Genel ev açardım diyor. Genel ev zaten legal.
O da zaten TÜRKİYE'DE yasaklandı biliyorsunuz.
Bu herif çok iyi bak, izle izle.
Şu an sadece bir Kızılay'da var Köşem apartmanı.
Bak bak. <laughs> Adres de veriyor amına koyayım. Bu ne lan böyle? <laughs> Köşem apartmanı.
Orası da yetmiyor şimdi yani. Sınırlı. Yani yetmiyor orası da. Yani iki tane üç tane daha böyle bir apartman açılırsa daha mutlu oluruz.
Orası da tabii sıkıntılı yine polisler falan. Adana'da da var evet. Orası da sıkıntılı ama orası da polisler tarafından korunuyor. Yani nasıl diyeyim, korunuyor dediğim böyle baskınlar falan düzenleniyor. Orası da öyle. Yani onun dışında zaten her şey serbest. O yüzden gece kulübü falan diyemem. Çünkü gece kulübü de var. Ha, yasaklardan dolayı şu an kapalı. Ama dediğim gibi yani açacağım tek şey genel evi olurdu. Güzel bir meslek sahibine sahip olurdum. Kazancı da çok iyi. Çünkü yani millet de rahatlardı. <laughs> Öyle diyordu zamanda. Kapatalım da millet birbirini mi şey yapsın gibisinden.
Efendim TÜRKİYE'DE her şey serbest, her şey legal olsaydı ne iş yapardınız?
Galiba psikolog olurdum.
Psikolog olurdum diyor Batuhan bu. Ama psikolog yine olabilir yani legal şu anda psikolog olmak.
Garip bir kafa kanka yani.
<laughs> Yine olabilirsin yani. <clears throat>
Psikolog. Bilmiyorum yani, insanları dinlemeyi çok seviyorum.
Ne iş yapardım? Her şey, hırsızlık yapardım dediğim gibi.
Ne çalardın?
iPhone. Telefon çalardım gene. Çünkü telefonum çok kötü. Kamerası hiç güzel değil.
Her şey yasal olsaydı hırsızlık yapardım abi.
Ne çalardın?
Ne çalmazdım ki? Çok güzel kalp çalarım, telefon çalarım, para çalarım. Gider banka soyarım. Bankası. Sonra gider dolandırırım. Beni dolandırdılar. Ben de onları dolandırırım. Öyle.
Kalaşnikov yapardım. Kalaşnikov.
Ne?
Kalaşnikov alıp satım işi mi yaptın?
Evet, aynen öyle.
Neden?
Çünkü abi ben şey gibiyim, silah gibiyim abi. Herkese patlayabilirim burada. Kaçakçılık yaparım.
Krex 5 kişi abonelik göndermiş. Krex'cim eyvallah, kesene bereket yahu. Çok sağ ol. Gizem Gizer ikinci ayını kutlamış. Azat 56 56 ikinci ayını kutlamış.
Bu
3 yıldır platformdan yayınlar baştan sona izleyen tek yayıncısın.
Gelsin, tüm sorunlarımızı sabırla dinleyip çözüm buluyor.
<laughs> Onorent 50 TL göndermiş.
Nuri.
Bu bağışım Nuri kardeşime gelsin. Tüm sorunlarımızı sabırla dinleyip çözüm buluyor. İyi ki varsın Nuri demiş. <laughs> Ha ben kötü oldum değil mi şimdi? Arayı bulan benim. Nuri olmaz hayır dedi. Ben arayı bulmaya çalıştım. Nuri'yi tebrik edilen Nuri oldu değil mi? Ya yok aga ya. Vallahi yok ya. Onorent'cim kesene bereket. Eyvallah.
TÜRKİYE'DE her şey legal olsaydı ne iş yapardın?
Nasıl yani legal?
Her şey serbest olsaydı.
Her şey... Vallahi ben Aşçılığı çok istiyorum, aşçı olmak istiyorum.
almadı. Ulan aşçılık yine legal ya.
yani doktordan bile daha çok istiyorum aşçılığı.
Vallahi ben dolandırırdım ya. Milleti dolandırırdım. Her konuda. İşte kaçak bir şeyler satardım ya. Bir şey mesela bir şeyin fiyatı 10 liraysa ben 100 liraya okuturdum yani.
Seni üzerler ama kardeşim. <laughs>
Kendisini.
TÜRKİYE'DE her şey serbest olsaydı ne iş yapardınız?
Avukat olurdum.
Hırsızlık bence yani. Ama böyle pahalı mallar yani. O da serbest. Ne serbest?
Oğlum, yani Düşün bir de Çağrı.
Hapis cezası var.
Yani avukatlığa da şey kalmıyor yani, ihtiyaç kalmıyor yani. Çünkü her şey legal ya.
<laughs> Hani aynen ölü bir sektörü seçmiş oluyor, anladın mı, avukat olduğu zaman. Hani her şey legal zaten, ölü bir sektör. Ona rent 4 TL gönder, tamam sen de iyi ki varsın kanka demiş. O kadar sevgin o kadar geçiyor ki ona rent bana. Bu bağışlarda, donate'lerde. Bu sevgini direkt düpedüz alıyorum ya, anlatabiliyor muyum? 4 lira göndermiş. Nuriye teşekkür ederken 50 lira göndermiş. Bari hani yine bana da 50 gönder demiyorum da 25-25 at bari, 25'inde de bana teşekkür et mesela. Anladın mı? <laughs> Bana 4 lira. İyi tükürmemişsin donate atarken ama. Puh, Allah belanı versin şeklinde.
Polis bulamazsa yani geçemez.
Elimize göre para üretmek yasak değil mi? Ben istediğim kadar para üretirdim.
Ona da bir cevabım yok galiba.
Ben büyük ihtimal hırsız olurdum ya.
Ne çalardınız?
Onun kalbini çalardım herhalde.
Ya siktir git amına koyayım. <laughs> Bu neyin draması amına koyayım burada, sarı mikrofon güpe gündüz amına koyayım yani, ortada yoldasın ya. Bir salın ya amına koyayım. Zaten bunu yaptığınız için olmuyor kanka, onun kalbini çalarmış. Saçlar da şekil abimin. Ben danışman olurdum aga. Yine danışman olurdum yani. Çünkü milletin kafası çok karışık. Hepsini bir sektöre yoğunlaştırırdım yani.
Ne iş yapardım? Uyuşturucu satardım.
Ben yine ekmeğime bakardım. Çünkü yasa dışı yolları pek umursamam. Legal olsa bile tercih etmem.
Legal olsaydı uyuşturucu ticareti.
Legal olsaydı ne iş yapardım? Gazeteci olurdum, yine gazeteciyim. Çünkü ülkenin tuzu gazetecidir. Asla kokmaz. Şu an kokanlara buradan selam olsun. Yine gazeteci olurdum.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ablacım son anda koydu gitti. Helal olsun.
Aha.
Evet, Fırat Albayram'ı gördüm orada. Sevgiliniz aslında ne demek istedi diyor Cancık. <laughs>